Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Stumble Guys, Geometry Dash, Nulls Brawl oynayacağım. E, bu oyunları oynayacağım. Hadi başlayalım. İzleyen herkes abone olsun. Rica ederim. Güncelle diyor. Güncelleyelim. O sırada videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, oyunumu güncelledim geldim. Stumble Guys'ı güncelledim. Hadi başlayalım. Kanalımı izleyen herkes abone olursa çok sevinirim. Hmm, neyse. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun ne? Ee, yorumlarda söyleyin. Benim ee, birinci P U B G, ikinci Brawl Stars, üçüncü Minecraft, dördüncü Standoff iki. Hemen çarkımızı çevirelim. Ne oluyor lan? Bunlar ne be? Ha, değişmiş, güncelleme vardı. Ben niye şey yaptım şimdi? Çarklara gel bakalım. Oğlum ben size ben ücretsiz nerede ki? Heh. Şunu çevirelim. Anneanne senin... Evet arkadaşlar, ufak bir aksilik oldu, geri devam edelim. Ee, ücretsiz mi lan? Ücretsiz ne alaka? Ee, ücretsiz ama reklam izleyerek ücretsiz. Reklam izlemeyeceğim şimdi. Hemen bir tane oyun açalım arkadaşlar. Şarjım altmış iki, severiz. Arkadaşlar YouTube'a yeni başladım yani. Bir beş gün oldu, beş gün oldu. İncelikleri çok bilmiyorum. Yani. Bana var ya, şuradan şu çıksa bir de şu çıksa çok mutlu olurum. Onlar güzel çünkü. Tamam. Başlayalım. Aa, aa, aa. Hadi bakalım. Zıpla.
Kim dondurdum la ben? Aga be, keşke geberseydim. Adamdaki paraya bak oğlum, adam e, top olup yuvarlanıyor. Ya abi nereye attım ya muzu? Ben muzu nasıl kullanacağımı öğrendim en azından. Rastgele yuvarlıyoruz. Birinin ayağı kaydı. Ama geçtiler ya. Şuradaki Fatih atmış. Ay kaçışa bak, kaçışa bak. Baba pro, baba pro. Baba pro. Baba pro değil. Daha doğrusu. Pro. Gamer Pro başına koymadım kanalın ismini. Yeni gelen güncelleme çok kötü ya. Karışık karışık. Çok blok dash var. Eskiden haritalar yok ya. Tadı vermiyor tadı. Birisi oraya değip de kaysın ya. Ha, kaydılar birisi. Ha, dondurdum birisi. Ne oluyor ki ona? Ha, yavaşlıyor. Şimdi anladım. Kaydı birisi. Dünyadan benden korkun. Benden korkun. Anne bir sus ya. Ya anne ya, içine sıçtın. Ya bir de videonun içindeyim. Neyse ben buraları keseceğim en azından. Keserim ben buraları. Yedirir miyim ben, keseceğim. Öyle atacağım video. Anne senin yüzünden geberdim. Aferin ya. Anne yeme dedim ben ya. Yeme yeme ya. Anne ya, videonun içine ettin ya. Ya bir sus ya. Bir sus ya. Videonun içine ettin ya. Seni on bir kişiye rezil edeceğim lan. Kesmiyorum da. Keseceğim, şaka şaka. Deli miyim senin gibi? Keseceğim ben buraları, neyse. Başka bir şeyler oynayayım. Bunların hiçbirisini oynamayacağım. Hepsi blok beş.
Ee, yüzümü göstereceğim ama kaç abone olduğumu bilmiyorum. Abone olun gösteririm. Yani çok abonem olsun. Bir abonem var. Abone olursunuz. Ay, ay abone olursanız sevinirim. Unuttum adımı. Ama kullanamıyorum ben bunları, hiç fark etmedim. <laughs> Ya bana da bacını ya, ben senin dansını. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bir tane Brawl Stars'ta atalım bitsin. Neyse ya, açık direkt. Uğraşamam. Seni kaldıracağım, seni kaldıracağım. Bir tane de Nus Brawl'dan atalım. Bugünlük videomuz yeter.
Free candy!
Yeter ya. Neyse. Bir tane üçlü hesaplaşma. Bir tane de burayla gitsem yeter benim için. Yeter değil mi ya? Yeter yeter. Yetecek.
Come on, people, get a move on!
Ama hızlı bitmesi lazım ya. Ana hiçbir şey almadı. Geri zekalı mısın? Abi yanlış aksesuar almışım. Sinir
My excellence is undeniable.
İşte bir de yanlış biliyor musun? Vuramıyorum. Ben ne yapıyorum? Gol işte. Ha baba pro gibi hareket ediyorum ama. Kesin zorla. Niye ben böyle yapıyorum? Allah bilir. Lan neredesiniz? Hepsi bak burada kesin. Hiçbiri de burada değil. Hepsi burada.
Stupid sprinkles!
Hay anasını bacısını ya.
If only I could feel, feel, feel pain. Don't touch the candy, Chester!
Geberecek miyim? Gebermiyor. Şunu gebertiyor ya. Mortis normalde sütünü gebertiyor. Çok ses çıkıyor ya.
Free candy!
Öbür maçımı Colt, Mandy bir de Piper'la gireceğim. Haritayı bilirsin. Odaklanamıyorum bu arada zaten ben. Geberecek Colt da zaten. Geberir kolay yani. Gebermesi var yani. Doğal yani.
One taste is all it takes.
Yerleri keseceğim. Tamam. Duello. Ananı yanlış mı? Yanlış oyun.
Divine lethargy flows through me.
Duello Edgar falan olmaz. Sonuncu Dynamike olsun ya. Colt seçeyim mi?
Oh, that's gotta hurt.
Kendimi Buradan mı değil. Kara Melek Colt oyuncu.
Brawn and
Mandy. Adı neydi ya? Dynamike işte. İyi. Bence iyi. Sesim duyuluyor. Neyse. Ha ben şunu hız budur yapacağım. Max'in şeyi. Hız budur daha iyi.
People get a move on. Sugary sweet and hard to beat.
Hayır, hayır, bacı, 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 bacı. Spike beni gebertir ya. Ben Mandy ile nasıl Spike gebertirim? Aklımda var mı?
Lousy licorice.
Geberdim mi? Vallahi geberdim ya.
Lousy licorice.
Gebertir miyim? Ananı, ya ananı bacını ya. Ya hayır ya.
Not the face!
Ananı ağlatacağım şimdi. Ya of. Dynamike'la bunu ben nah gebertirim. Bunda da ölürsem.
Not the face! Ow!
Ya Allah'ım ya, bir tane kaldı ya. Bir tanenin içine saklan zaten. Korkak. Sen niye ortaya basıyorsun? Abi kurban olayım yapma abi. Aa!
Check out my headshot.
Aynı anlamına. O da ikinci karakterine geçti.
Ananı bacını, ananı bacını ya. Ben bundan kaçmam lazım şimdi. Teşekkür ederim bu arada orada saklanmak için. Anam. Ben bunu gebertirsem Gale gebertmemiş zor. Gebertmemiş zor. <laughs> Gale'i gebertmek zor olacak. Abi bokunu yiyeyim yapma abi.
Try my special candy.
Bir, bir tane daha maç gireceğim. Son bir tane daha. Ama bunu Maisie yapacağım.
I've got your back.
Gizli silahımı çekeceğim. Gizli silahım benim Maisie ya. Sonunda da ünvanımla bitireceğim. Güzel bir video olacak.
Let's stay calm, but think fast.
Abi herkes niye Spike seçiyor ya?
Holy smoke!
Spike benim başıma derman mı? Ya iki vuruşta adam öldüreceğim de.
You want a show? I'll give you one.
Kötü oynuyorsun dostum. İlkten niye attım ki sonunda da onda Maisie var. Sever beni.
You want a show? I'll give you one. Boom! That's how it's done.
Jack beni şimdi Maisie ile. Sıçar ağzına bak. Kostümü falan sıçtı ağzına.
Smoking! Watch out, that's a fire hazard.
Ünvanımı da Maisie'nin ünvanına çekiyorum ben.
I've got your back.
Maisie'yi ben severim.
That was a blast.
Seviyorum dedim de ünvanını severim. Felaket ustası. Ha, Maisie sevdiğim karakter olduğu için öyle yapacağım. Felaket ustası değil mi? Evet. Ananı bacını niye dokunamıyorum? Felaket ustası. Ve arkadaşlar videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, izleyen herkes abone olursa ve like atarsa çok sevinirim. Ee, görüşürüz. Bay bay.